Tekrardan selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Bugün günlerden acılı sos yapacağım. Sadece domates, kapya biber, bir de acı biber, Arnavut biberi bahçemden topladıklarım. Kapya biberi bahçeden toplamadım da. Şöyle tencereyi iyice ağzımı ısıttık. Yağ dökeceğim bunun içine hemen. Isınsın diye bekliyorum. Acayip güzel oluyor. İyice ağzını yapıyorsun. Tuzunu, sarımsağını indirirken de atıyorsun. Karabiber, kimyon, kekik. Ondan sonra yedi bahar diye bir tane şey var. Baharat var. Onu da katıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Dökeceğim de. Haydi. Ya Allah ya Bismillah. Bir su bardağı yağını döktüm. Bu da domatesi. Önce domatesini kavuruyor. Acayip güzel koktu. <laughs> Şöyle dökeyim anam durun da. Ben bunu çektim. Eşkisini giderttim önce. Eşkisini nasıl giderttim? Doğradım, güneşe koydum, biraz da tuz attım. Eşki suyu da bana indi. Bahçemizin domatesi şey değil bu. Salçalık linda domates değil. O yüzden eşki suyu gittiği için böyle koyuk duruyor. O yüzden çok çabuk olacak bu zaten. Hatta bağıra bağıra konuşuyorum ya. Boya kovam neyim temiz. O boya kovasının içine çekip çekip döktüm. Ha. Şöyle. Yağıyla iyice nazım bir kavrulsun. Bakın hele aynı salça kıvamında. Çünkü eşki suyunu tamamen giderttim ya. Dediğim gibi doğradım. Güneşe koydum. Biraz da tuz attım. Domatesin kendi üste çıktı. Suyu da alta indi. Tamamen gitti suyu. Şöyle koyuk bir şey elde ettim. Kopkoyuk. Bir gram eşkiliği yok. Nasıl da güzel kokuyor ya. Acıcık bari olsun ya. Hiç yok da olmuyor. Evde şey yaptım ya, acılı patlıcan sosu yaptım. Bunu yapmak istemiyordum. Eminem çok seviyor bunu. Annem annem ondan yap dedi. Neyse dedim, evimizde malzemelerimiz var. Domates var, biberler var. Evde varmış diye hemen yapıvereyim dedim.
Bu da pişerken böyle şak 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 atıyor. <laughs> Ortaya yani yanıyor insanın. O yüzden bu sefer de tam ölçülü bir tarif alın. Bahçe domatesi olmayanlar Linda domates var ya, salçalık domates. Ondan önce iyice az makinede çekin, makineniz varsa. Yoksa çektirin gelin. Ekmek bandırırsınız. Şimdi piştim, ekmek bandırırım. Nasıl tatlı olur. Sobanın yerini de buraya çektim. Öbür garajdaydı. Bu garaja geçirdim. Çay da koydum yanına da. El bezi vardı. Emine'nin yırtık telliği var. Onu bir atayım şuradan. Ha? Kayna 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 kayna. Bunu bir kavurayım. Size ne yapıyor, ne diyorsunuz? Hala devam ediyor musunuz kışlık malzemelere? Bizim bitti. Bayağı da. Tarhanam kaldı. Tarhanalık yoğurdumu da yaptım. Allah nasip ederse inşallah onu da yapacağım. Onu da göstereceğim. Bana neymiş? Attığınız baharatlar da size kalmış bir şey. İsterseniz azıcık baharat atıp da ceviz de katabilirsiniz. Ceviziniz, fıstığınız, fındığınız varsa. Onlar biraz zengin menüsü. Böyle şıkır şıkır kaynasın. Bu sefer küçük küçük kavanozlara koyacağım. Ufak ufak kavanozlarım var. 4 mü 5 mi? Onlara koyacağım da kavanoz bilmiyorum. Büyük kavanoz var. Küçüğü de bulabilirsem biraz daha evde. Tuzu var bunun. Tuz attıydım ben buna. Domatesin kendine dışarıya doğradım ya. Kapağı da vardı ağzında. Tuzu var. Tuz atmayacağım şimdi buna. Salça gibi iyice ağzında olsun. Ekranda nasıl görünüyor bir de ben bakayım hele. Ana malığım nasıl iyi görünüyor ya. <laughs> Malığım diyorum. Yani malığım demek iyi demek. Güzel demek. Şu pakırların büyüğü olsa iyi iş görecek de küçük pek iş görmüyor. Şimdi bayağı da oldu. Domatesini iyi bölsün. Şişini katacağım hemen. Biberle beraber ölsün.
Biberimizi de şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Mahsustan diri çektim. Diri iyi olur diye. Küçük küçük ezmedim. Nasıl acı koktu ama. Acı biber de çektim ya. Şimdi bakın görüntüye. Şöyle karıştırayım. Zaten çok istemiyorum. Az olsun. Güzel olsun. Rengi çok güzel oldu. Ne de yanında yat. Ellerime sağlık ama elimde zehir gibi acıyor. Elim bir acıyor böyle. Cayır cayır yanıyor. Biberi çok tohumunu almak için uğraştım ya. Yine de tek tük görünüyor. Pek tohuma karşı şeyim yok var. Alerjim var benim, tohumu pek sevmem. Yine de ne kadar kalmış içinde. O kadar çok uğraştım ki. Salçalı biber de kalmadı da şey de kaldı tohum. Bu neymiş? Ha, yeşil bibermiş. Aman böcük möcük düşer. Ha. Kayna bağlı iyice Nazım sen burada. Öyle yapıyor işte. Allah'ım ağızlarına yemeği nasip etsin. Hemen hincikten oldu gibi. <laughs> Ya bu 5 dakikada olur mu? Bak patlayışına bakın şimdi. Car oluyor çünkü su hiç suyu yok ya. Hiçbirinin suyu yok. Allah patlay patlay yapacak yer. Evimizde de ne kekik var, ne karabiber var. Hiçbir şey yok. <laughs> Ne katacağım ben buna? <laughs> Allah bismillah. Yandım Allah'ım. Yandım Allah'ım. Alınacak yarınlar. Bal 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 bal. Ana. Ne örüyorsun kızım? Ayıp ayıp ayıp, dur. Dur. Bismillah. Ay elimi sardım vallahi pek patlıyor. Akıllı ol diyorum. Akıllı kaynamıyor. İlle deli kaynıyor. Aman aman. Güzel bir tarif verecek. Akıllı kaynadı, tarifi de vereyim. Pek sıcak pek. Heh. Bak şimdi bak. Bak. Bop bop diyor. Bizim Ömer de diyor bop bop diyor. O da topadır bop bop diyor. Gel. Gel gel. Acılı sos kaynatıyorum.
Şöyle pişirdik malzemelerimizi.
Ben de yanında duraydım.
Küçük küçük kavanozlara koydum.
O zaman bir yere çıkar.
Tamam, devam.
Acısı, tadı, tuzu tam yerinde olmuş maşallah.
Şurada kavanoz biriktirmişsin.
Bunları ben satın aldım.
Öyle mi satın aldın?
Hı hı, bunlar satılıyor ya şimdi.
Alırım hep alırım.
5-6 sene oldu ben bunları alalı. Kaç senedir kullanıyorum. Acılıya bunu koyuyorlar ya. Birer şeylik.
Kaybettim.
He.
Bana bir sene verdiydin de şimdi daha duruyordu da oraya gittiydi işte.
Şişe getir, evde şişe varsa getir de sana da koyayım.
Var.
Benim şişelerim işitmesin, sana şişe koyayım.
Ama ama koca yarım şu onlar gibi olsun mu?
Şöyle küçüğün yok mu?
Yok. Şöyle onlar gibiydi.
Öyle içik yarım.
Şey, şunlardan ne varsa korum.
Var var.
Getir de koyayım. Kayfelti de yiyin.
Hadi getir de koy.
Hadi.
Hadi.
Yesin.
Yine de acıyor biliyor musun?
Yazık olsun.
Merhamet var işte. Merhametsizler olmaz.
Patlıcana. Patlıcan ne yapacağım? Vallahi kavurup da dolaba atacağım. Bu sefer bunu kavuracağım iyice nazım. Dolaba atacağım. Son dolaplı malzemem bitiyor. Sobanın kovasını doldurdum. Bir ateş attım içine. Bir çakmağım vardı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bu hemen yanar artık. Şu tencereyi koyacağım da. Şu bir tane Adana şişimizin şeysi vardı. Demiri. Bunu da koyayım. Böyle hava alsın. Yağımı döküyorum. Malzemelerim de burada.
Çakmağımı unuttum. Yo yo. Orada değil, sobanın üstünde unuttum. Patlan nedir? Şöyle biber doğradım. Kırmızılı biber, yeşilli biberlerden. Patlıcanı da doğradım. Suyun içine ıslattım. Tuz atmadım içine. Niye tuz atmadım? Kırt kırt oluyor o zaman. Suyuna tuz attın mı? Domatesi de soydum. O da doğranacak. Şurada doğrarım. Yağımı dökeyim de. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Domatesi, biberi, patlıcanı iyice lazım kavurayım. Ondan sonra tepsiye dökeyim. Soğusun. Eve götüreyim, evde soğusun, poşetleyeyim. Ondan sonra biraz bahçeden topladım şu patlıcanları. Yıkamadım daha bunları. Bunları da kızartayım karnıyarıklık. Başka da yok. Sezonu kapatıyorum. Bir tarhanamla mantım eriştem kaldı. Bitti çok şükür. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Hep bütün yaptığımız malzemeleri. Sizlere de dua ediyorsun. Allah sizlerden de bin kere razı olsun. Pahırım kurudu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şu kadar yağ koydum. Malzeme çok olacağı için. Şimdi ellerimi yıkayayım. O domatesimi de doğrayayım burada. Biberimi öldüreyim. Domatesimi doğrayayım. Çok güzel oluyor. Yapmak isteyenler yapabilir bunu. İçine salça, tuz, hiçbir şey koymuyorum. Çünkü sertleştiriyor. Tuz atmıyorum zaten. Bu da çayım. Malzememi getireyim ben. Kızgın yağımın içine biberimi attım hemen. Yeşil biberle kırmızı biber vardı. Onları doğradım. Ta Songül bacımın verdiği biberler bunlar da. Şöyle doğradım. Patlıcanlarımı da şöyle kara suyu çıksın diye suya koydum. Şöyle bakın hele suyuna. Heh. Bu burada dura dursun. Şu ölsün. Bir yandan da benim bıçağım vardı. Nerede acaba? Domatesleri soydum. Şöyle bahçemin domatesleri. Soydum iyice lazım. Ha, içine yaprak düşmüş. Kayra paşam benim oralarda bıçağım vardı. Bir bak hele. Aman girmiş bile. Şöyle domatesleri de doğrayayım.
Şöyle. Kabuğuyla sevmiyorum ben. Kendi eriyor. Kabuğu da bükülüp bükülüp kalıyor eşiğin içinde. Domatesi en son koyacağım. Niye en son koyacağım? Patlıcan biraz kavrulsun. Bunu da üstüne dökeyim. Bundan kavrulsun biraz da. Bismillahirrahmanirrahim. Biberin üstüne patlıcanı da attık. Bu kalanını da atayım. Bir kevgir daha var. İyi bir kavrulsun. Üstüne de domatesini atacağım. Nasıl o kırmızı biberler bir renk verdi. Ayrı bir hava kattı içine. Kavrulsun. İyi, suyu da simsiyah simsiyah. Zannedersiniz ki suyuna tuz attım. Hı. Aziz Allah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Heh. Bu iyice alım kavrulsun. Boş durmuyorum bu arada. Patlıcanları bari soyayım, ıslatayım hemen. Son hazırlıklarımız.
Nasıl maşallah bembeyaz. Bu patlıcanın cinsi bir ayrı. Öbür kara patlıcanlara benzemiyor. Bu da mor patlıcan. Şimdi kaynıyor patlıcanım. Domatesi de doğradım. Domatesi göster. Bak domatesi doğradım. Çay içeceğim. Sineği de yıkadım getirdim, öyle ters koydum. Toz neyim diyemesin diye. Bu sineğin üstüne dökeceğim. Tencereye hemen yıkayıp içine yağ koyup bunları kızartacağım. Şöyle. Alalı bulalı soyayım. Alacalı. Diyorum bahçede 2-3 kova domates kaldı. Onu da getireyim. Allah nasip ederse eve koyayım. Bir kızarsın. Ondan sonra kızaran domatesleri de çiğnin içine koyayım. Kovaların içine. Azıcık tuz atayım. Eşki suyunu bir alayım. Sonra birazcık melemenlik yapmak istiyorum da. Bakalım nasip. Bu son diyorum da melemenlik yok evimizde. Dur bir de şunu karıştırayım. Vay sıcak. Maşallah. Vali. Nasıl iyi sulanmış. Şöyle ezmeden karıştırayım. Çok şey dersen ezilir. O yüzden ezmemeye özen gösteriyorum. Nasıl da güzel koktu. Bunu tabanına nasıl elleyeceğim sik. Bari sanki hep yağ gibi. Suyunu görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musunuz suyunu? Bu bana 5-6 tane yemek olur. 5-6 kere pişireceğim bir yemek olur. Domatesini de koyayım. Olmuş bayağı. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu domatesin suyu da çok da suyunu yine de almayayım şöyle. Bahçe domatesinin her zaman eşki olduğunu bile bile suyundan uzak durmaya çalışıyorum. Yemeklerim eşkitmesin diye. Eşki eşki suyu eşki katmayacağım suyunu. Şöyle sürdüreyim şöyle.
Artık indiriyorum ben bunu. Domatesi erimiş iyice lazım. Şöyle. Maşallah çok da güzel olmuş. Patlıcanlarım hiç kararını etmedi. Nasıl iyi sararıyor bakın hele. Suyunu çekene kadar durutsam daha iyi olur da. Suyunu çekene kadar durutmayacağım. O zamana ezilir. Domatesi de çok kattığım için çok suyu oldu. Maşallah bakın hele. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Tutacağım vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle yere mi alsam? İlk sıcağı bir çıksa şöyle yere alsam. Heh. Sobayı geri otlayayım. Tencereye hemen dökünce geri koyacağım. Patlıcanlarımı da soydum. Buraya iki odun getireyim de. Şuradan. Odunlarım da nasıl küçük lan. <laughs> Tamam gülmeyin bana. Ben gülüyorum, siz gülmeyin. <laughs> Şurada kenarda yansın, tencerem boşaldı bir yanadan. Şöyle kuteden içine yanar kopar bir daha korum. Sönmesin bu ya. İki de şuradan atayım şöyle. Ya Rabbi güldürdün bizi dün. Heh, tamam. Bunu da ilk sıcağı çıksın. Şu tepsimize dökeyim. Patlıcanları da ıslattım şuraya. Soydum. Onu getireceğim. Onu da kızartıvereyim. Azar azar dökeyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle soğusun burada. Ezmeden alayım. Kışın da ben bunu acıcık soğan kavuracağım. Soğan, salça, et neyim varsa et, tavuk eti. Onlar kavrulunca bunun üstüne dökeceğim. Bir damla da su döküp pişireceğim azıcık 5 dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Patlıcanımı yaptım. Şöyle çok güzel oldu. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Ben çok beğendim. Tuzu yok sadece. Pişirirken tuzunu atacağım. Birazını da şuraya koydum şöyle. Hemen evden ya da eve götüreyim ben bunu. Ben çok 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 beğendim.
O zaman videoyu sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videolarım devamı gelecek inşallah. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Dualarınız için Allah razı olsun. Yorumlarınız için, her şey için Allah razı olsun. Hoşça kalın, kanalımızda kalın.